yirmi dört yirmi beş sezonu Galatasaray üst üste üçüncü şampiyonluğunu kazanmıştı. Kadroya kiralık olarak dahil edilen Victor Osimhen, dünyanın belki de elle sayılacak en iyi beş santraforundan biriydi. Ama geçen sezon Galatasaray'ı tatmin etmeyen bir Avrupa sonucu vardı. Galatasaray her ne kadar iyi bir kadro kurmuş olsa bile Avrupa'da iyi başlayan süreç A Z Alkmaar karşısında elenmeyle sonuçlanmıştı. Avrupa başarısını göremeyen taraftarın tepkileri gittikçe artıyordu. Yaz transfer dönemi başladı. Transfer dönemi başlar başlamaz sessizce uçaktan bir Alman yıldızı indi. Leroy Sané. Dünya futboluna çok tanıdık bir isimdi. Bu transferi gören Galatasaray taraftarı aslında mesajı almıştı. yirmi beş yirmi altıda hedef Şampiyonlar Ligi. Aradan geçen sancılı bir ayın sonunda beklenen uçak İstanbul'a inmişti. Rekor bonservis bedeli olan yetmiş beş milyon euro ile Victor Osimhen kadroya katılmıştı. Taraftarın ona güveni sonsuzdu. Ardından önü arkası kesilmeyen yıldız transferler devam etti. Hali hazırda güçlü bir kemik kadrosu olan Galatasaray'a İlkay Gündoğan ve Wilfried Singo gibi isimler de dahil oldu. Bu transferler her ne kadar taraftarı coştursa da masa başında işler farklıydı. İnanılmaz maaşlar ve bonservis bedelleri taraftarda kuşku oluşturuyordu. yirmi beş yirmi altı sezonuna ligde galibiyetlerle başlayan Galatasaray, beklenildiği üzere ilk Şampiyonlar Ligi maçına Almanya'ya, Frankfurt'a namağlup gidiyordu. Ama takımda bir eksik vardı. Victor Osimhen geçirdiği ufak sakatlık sebebiyle maç kadrosunda bulunmuyordu. Daha doğrusu Okan Buruk Osimhen'i riske atmak istememişti. Şampiyonlar Ligi'nde ilk maçında Galatasaray, her ne kadar Yunus Akgün'ün golüyle bir sıfır öne geçmiş olsa da şanssızlıklar ve Osimhen'in yokluğu nedeniyle beş bir gibi hüsran bir sonuca uğradı. Bu mağlubiyetin ardından tepkiler kesilmek bilmedi. Halihazırda bu kadar para harcandığını gören taraftar, bu mağlubiyet sonrası resmen küplere binmişti. Okan Buruk'un üstündeki baskı da had safhaya çıkmıştı. Ayrıca bir sonraki rakip, son sezonun Premier Lig şampiyonu olan Arne Slot'un Liverpool'uydu. Bu karşılaşmaya da taraftar tarafından mutlak mağlubiyet gözüyle bakılıyordu.
Olağanüstü bir atmosfer. Tribünler maça hazır. İngilizlerin Ali Sami Yen cehennemi olarak adlandırdığı yerdeyiz.
İlkay, Torreira, Torreira sol kanada, Barış Alper Yılmaz, sahasında Barış Alper sıyrıldı, yerde kaldı, penaltı, penaltı, penaltı. Alisson kalesinde, işaret verildi, Osimhen ve gol! Victor Osimhen! Clement Turpin maç bitti diyor. Bir İngiliz daha Ali Sami Yen cehenneminden çıkamıyor.
Organizasyondan önce birçok kişiye bu sene kupayı kim alır sorusunu sorsak, belki de yüzde doksanından Liverpool cevabını alacağımız takımı Galatasaray bir sıfır gibi bir skorla sahaya gömmüştü. Tabii bu sadece bir galibiyet değil, aynı zamanda bir ivmenin başlangıcı olabilirdi. Hadi gelin, bir de o günü Liverpool'un dünyaca ünlü yıldızı Muhammed Salah'tan dinleyelim.
İlkay, siz her maçı bu atmosferle mi oynuyorsunuz? Dostum bu çılgınca, kulaklarım resmen duymuyor. Bu taraftar inanılmaz.
Galatasaray geninde her zaman büyük takımları yenmesini bilen bir D N A taşımıştır. Taraftar Liverpool maçının heyecanını atlattıktan sonra gözler Bodo Glimt maçına döndü. Taraftarın geçen sezondan kalma, kendi takımına nazaran daha alt seviye takımlara puan kaybetme travması hala tazeydi. Ve yeniden aynı sorular akıllara gelmeye başladı. Galatasaray yine kendinden daha düşük seviyedeki bir takıma puan mı kaybedecek? Ama Okan Buruk bu sefer dersine iyi çalışmıştı. Yeni oyun stilini deneyeceği Bodo Glimt maçını büyük bir heyecanla bekliyordu.
Bugün de devam ediyor. Michael Oliver son kontrolleri yaptı. İlk düdük ve mücadele yakın. Mario Lemina kazandı. Osimhen karşı karşıya, Osimhen ve gol! Yunus bırakmadı peşini şimdi. Kazandı. Osimhen ve gol! Maçları döndü.
Galatasaray'ın yeni oyun anlayışı Bodo Glimt karşısında inanılmaz bir şekilde işlemişti. Oyun tarzının ana fikri, topu rakibe bırakıp rakip defans atağa çıkmaya çalışırken hücum hattı tarafından yapılan baskılarla topu rakip yarı alanda kapıp fırsat yakalamaktı. Osimhen bu anlayış için resmen biçilmiş kaftandı. Üst düzey atletizm becerisi ve kondisyonu onu adeta benzini tükenmeyen bir pres makinesine çeviriyordu. üç puanı üç golle hanesine yazdıran Galatasaray, Şampiyonlar Ligi'nde gözünü zirveye dikmişti. Sıradaki duraksa Hollanda deplasmanında Ajax'a karşıydı. Ajax'ın güncel formu geçen sezonun aksine hiç iyi değildi. Galatasaray'ın bitmemiş bir hesabı vardı. Geçtiğimiz Avrupa Ligi sezonunda Galatasaray'ın ilk sekiz umutlarını yerle bir eden Ajax'ın Şampiyonlar Ligi umutları şimdi Galatasaray'ın elindeydi. Ve tasmanın ipini tutan isim Victor Osimhen'di. Peki sizce Osimhen ne yaptı?
Sané'ye, Sane, Singo bindirme yaptı. Sane orta ve gol!
Victor Osimhen, Osimhen, Osimhen gol! Victor Osimhen, Osimhen, Osimhen gol!
Ajax karşısında hat-trick yapan Osimhen, Şampiyonlar Ligi'nde rakiplerine göre bir maç eksiği olmasına rağmen güncel olarak gol kralı konumunda. Galatasaray ise otuz altı takımlık lig aşamasında Real Madrid ve Liverpool gibi dünya devlerinin hemen arkasında dokuzuncu sırada bulunuyor. Hikayeye başlarken demiştik ya, hayalin peşinden gidenler için gökyüzü bile dar. Bundan sonrası ne olur meçhul. Ama Galatasaray'ın şu anki performansı dünya standartlarına göre gayet yeterli. Biz demiyoruz, puan tablosu öyle söylüyor. Galatasaray'ın önünde dört zorlu maç daha var. Şu anda bir üst turu neredeyse garantilemiş durumda. Fakat Galatasaray'da hedefler her zaman olduğu gibi ilk sekiz. Bu belgeseli size sunmaktan büyük keyif aldım. Aynı duyguları size yansıtabildiysem ne mutlu bana. Bir sonraki destanlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.